Bitirici konusunda eksi sekiz yüz doksan beş olan bir takım.
İdam! İdam!
Galibiyet yüzü görmeyen, hep beraberlik ve mağlubiyet tadan bir takım. Ve işte o gün gelip çattı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbola kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gareth Bale kartını deniyoruz. Artık benim de bombacı kartım.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you?
Ananı avradı, acayip mutluyum. Artık benim de bombacı kartım var. Ve gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuzu gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Allah belasını vermesin. Beni bombacıdan soğuttunuz be şerefsizler sizi. Yapacak bir şey yok. Ben bir, bu arada dayanamadım. Yalan yok. Dayanamadım. Böyle bir maç attım. Abicim Gareth Bale kartı mükemmel bir kart. Böyle bir kart görmedim ya. Görmedim çünkü çıkmadı yani, o da var yani. Niye göreceksin ki? Sanki çok çıktı da ya, görmedim. Görmesi tabii, çıkmıyor çünkü. Ama şimdi Gareth Bale kartıyla bir böyle gözünüzün bir pasını sileyim de görün. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Haydi hız kesmeden maça. Ha bu arada e, şöyle söyleyeyim, bu videoda iki tane maç göreceksiniz. Haberiniz olsun. Hemen karşı rakibimiz Pele başlıyor, Allah'ın belası. Aldın, çok güzel. Oğlum Pele kim ya? Pele kim şimdi, başlatmayın bana Pele'sine ya. Allah belanı. Tamam, sakin sakin sakin, şöyle. Şöyle ver. Şöyle ver ama çok geç kaldın ya. Abi adam da Schmeichel var. Abi anlamıyorum ya. Biz de sadece Bale çıktı diye sevinelim ya. Tamam, sakin ol. Sakin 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 sakin. Tamam. Mbappe'den hemen. Abi ama al da şunu ya. Oha sende. Yani şimdi sağ kanatta gerçekten Bale'ın olduğunu bilip bilmek ne kadar rahatlık veriyor arkadaşlar, biliyor musunuz bir insana? Acayip bir rahat yani şu bombacılar, yani böyle nasıl desem, takımını full bombacı dizen adamları şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü çok rahatlar abicim. Mis bombacıları var. Bombacılara at, gol atsın ama kral.
Çekil bakalım sen şöyle.
Şu adamın vuruşuna bak. Senin vuruşunu sikeyim ama ya. Abi öyle yapma işte ama ya. Oraya mı at diyorum ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Altı, yedi, yedi, yo, yedi, yedi, kesin yedi yani. Ananı senin ananı. Evet hemen yine Schmeichel ileri doğru şey etti ama ileri etse ne olur anasını satayım ya.
Çok güzel attınız oğlum. Şöyle bir pas. Victor Osimhen. Victor Osimhen. Varım oğlum burada. Si lan Gareth Bale kim lan? Abi biz de böyle kardeşim yani kim düdüğünü çalarsa biz de kral odur. Hemen Seedorf. Ya Allah'ım daha topa değmeden nasıl bırakıyorsun o topu ya?
Çekil bakalım sen şöyle.
Abi şu ya abi şu oyunun şu şeyini delirtecek beni ya. Ben kırk defa vursam olmaz o gol. Ulan ilk bombamı da var ya tuttu ya. Videodaki ilk bombam aslında. Şöyle bir pas. Haydi oğlum. Lan niye bekliyorsun gerizekalı ya, oho. Hemen şöyle Seedorf'a doğru. Seedorf. E tabi canım. Tabi adam anası Vinicius'ta bilmem kaç metreden atsın, yirmi otuz metreden gol atsın, bizimkiler de gerizekalılar atamasın. Abi bir de aynı şut çekmişiz abi, çıldıracağım. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi kesmeden ikinci yarıya. Geldi hemen Mbappe'ye doğru. Mbappe, Mbappe mükemmel bir şey etti. Seedorf. Osimhen. Bakın diyorum size, bizde düdüğü çalan kraldır. Düdüğü şu an Osimhen çalıyor, kesinlikle Osimhen kral. Gareth Bale aslında alacak o krallığı da yani. Ver oğlum Rodri. Şöyle ver oğlum. Şöyle ver oğlum. Şöyle ver oğlum. Çok güzel. Şöyle bir yapıştır. Aslanım benim be. Hat-trick yaptı oğlum be. Hat-trick. Şu anda rakibimizin kimyası bozuldu. Hemen bir tane daha gol atmam gerekiyor Gareth Bale'la. Çünkü Gareth Bale'ın videosu. Gareth Bale atması gerekiyor. Tamam, sakin sakin sakin. Sa- Çok güzelsin oğlum. Ananı. Aldın o. Ya aldın ama ya. Şu an gerçekten var ya, ecel terleri döküyorum, böyle bir şey yok yani. Oğlum hadi de ya biraz ya. Tamam hemen çok güzel. Victor Osimhen onu hadi oğlum indir oğlum. Sıkıntı yok, kalk oğlum. Şöyle bir pas. Oğlum orada adam mı varmış? Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas da kral. Allah'ım ya. Hadi oğlum şöyle. Osimhen. Geri. Ya Allah belanı versin seni. Ya at da şunu, at kral ya, at. Allah aşkına Osimhen üç tane attı, forvet adam ya. Sen de at ya. Abi yine delirtecek beni takım ya. İşte abi yani sağlam bir bombacın varsa kral ne kadar rahat insan oluyor biliyor musun ya? Hadi oğlum. Oğlum atsana oğlum. Atsana oğlum. At şunu ileri.
Yapmayın. Aha, aha, aferin. Ya, ya şu oyundan bir bok olmaz ya. Bir bokum olmaz bu oyundan ya. Şöyle oyunlar kaybediyorum ya abicim. Yani çıldırıyorum ya. Şöyle oyunlar kaybettiğim zaman abi çıldırıyorum. Böyle bir şey yok ya. Ama var ya, Gareth Bale atsaydı onu, of. Haydi hız kesmeden ikinci yarı, ikinci yarı bak ya, ikinci yarı ne alaka? İkinci maçta bakalım Gareth Bale atabilecek mi? Bugün Osimhen'in günüydü ama bakalım Gareth Bale Osimhen'e meydan okuyacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Haydi ikinci maça. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ikinci maça geçtik. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala yine abone olmayı ve yine beğeni atmayı, yine kaydetmeyi, yine yorum yapmayı unutmayın. Zaten biliyorsunuz. Ee, haydi o zaman hız kesmeden maçı hemen zaten biliyorsunuz. Başladı Allah'ın belası, Van Dijk'ı gördüm yine. Van Dijk'ı gördüm. Şu gözüme bir şey oluyor, şu gözüme. Şu gözüme bir şey oluyor, şu gözüme. Hemen şöyle. Şöyle. Beckham'a bir şey diyecek. Pardon, Beckham. Oha, Beckham'a nereden atladık? Gareth Bale'e bir şey diyecektim yine. Çok güzel aldık. Hemen Gareth Bale. Gareth Bale. Allah belanı. Hadi oğlum. Toa senin ben ananı avradını. Tamam oğlum, aldınız oğlum. Çok güzel. Seedorf. Bellingham. Gareth Bale. Çok güzel abi, çok güzel oynadınız. O ayak dışı değil de içinden güzel böyle al solu bir şekilde versen çok daha güzel olurdu ya. Oha oğlum be. Kasma ya. Abi yine oraya. Offside değil mi? Offside değil mi? Nasıl offside değil? Nasıl offside değil? Nasıl offside değil? Verdi. Arnold verdi hemen Beckham'a doğru. Beckham gidiyor. Beckham. Beckham. Allah belanı senin ayak bağcığına sıçayım. Abicim önceki maçlarda bir şey ne güzel oynuyordu. Bu maçta niye bir şey yapamıyor ya? Hemen. Aa, Seedorf nasıl atamadın? Hadi oğlum, helal lan sana. Şöyle güzel bir pas. Oğlum hadi. Gareth Bale. Bale. Abicim. Oha. Oha, ayı gibi girdi resmen Van Dijk ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi hız kesmeden ikinci yarıya. Şu an takım gerçekten bir afalladı ama ikinci yarı kesinlikle iki tane gol atacağımızı inanıyorum. Haydi ikinci yarıya. Oğlum al, aldınız aldınız. Tamam, çok güzel. Hemen şuradan Seedorf'a, Seedorf'tan hemen Gareth Bale'a. Gareth, Gareth Bale ne alaka orası? Hemen Mbappe. Mbappe'den Bellingham.
Abicim yuh lan yuh. Hadi oğlum. Senin ananı. Kaçık adama şey ettiniz. Racon kestik biz. Hadi oğlum. Ne? Ne? Çabuk lisanslarını iptal edin. Çabuk. Çabuk, elim ayağım titriyor. Şöyle ileri doğru. Bale. Abicim şunu bir adam akıllı pasları atın. O kadar güzel paslar atıyorsunuz ki yani birazdan öyle bir e, söveceğim ki yani. Oğlum önceki maçtaki gibi oynasana. Önceki maç diyorum yani, bu kayda girmeden önceki maçlardaki gibi. Allah. Aha ananı gördünüz mü? Hemen şuradan Kolamane, Kolamane'den Gareth Bale, Gareth Bale'dan Messi'ye doğru da Messi'ye geçmedi. Beni ne zaman, yani her zaman neden beni boynu bükük geri gönderiyorsunuz anlamıyorum sizi ya. Aferin oğlum size. Artık tamam, benim de moralim düştü şu iki maçtan dolayı. Aferin size oğlum, aferin size. Ha? Adamlar hiçbir şey etmeden, bir pozisyona bile girmeden adamlar al kazanıyorlar. Abicim al da şunu, adam arkanda top ya. Lan gerizekalı mısın oğlum sen? Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Zaten istatistikler her zaman her şeyi gösteriyor. Abi yine benim hatam ya. Yine benim hatam. Yalan yok yani. Benim bu iki maç kaybetmemin, tabii önceki maç değil de bu maç kaybetmemin tek nedeni gerçekten benim yanlış karar vermem oldu. Biraz da sinirime yenik düştüğüm için oldu. Yapacak bir şey yok. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.